Komutanım. Efendim asker. Bu arada bizim su karakol ne zaman güncellenecek? Yapar mısın su güncellemeyi? Çok fena gücü var biliyorum da. Arkanda şu an bak bir. Ama bu sefer o kadar kısa katlı değil, değil mi? Hı hı. Ama bu sefer bayağı bir korunaklı. Kalkanı bile var. Yuh. Hatta 7-24 silah, tam 11 tane silah var.
Çıkamadım ya.
Oha lan. Bu mu? Sadece bu değil. Bir de her yerde buraya gelmek için tam 4 tane devirmiş var. Yuh yuh yuh. Oha oha oha. Hem katlı bile değil. Evet senin iki.
Katta değilse biz nasıl gideceğiz?
Gitmeyeceğiz.
Yahu hayır, biz nasıl üst kata çıkacağız?
Aslında katı var. Ama iki katlı. Neden iki katlı? Çünkü o kadar küçük mü? Lan?
<laughs>
Lan? Spinalı nasıl? He he.
Nasıl deme.
Evet. Bunun korunakları nerede? Ama lan?
My boyfriend is obsessed with stress.
Aa, bir dakika, o ne? Sniper? Lan sniper'cı artık gerek yok mu? Hı hı. Evet gerek yok. Hay aklıma bin yaşa. Artık isterseler füze atsınlar.
Of of of. 1, 2, 3, 4. Oğlum burada 4 var. Hı hı. Evet. 5 oldu. Bu arada siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? <laughs> Biz böyleyiz. Kalkan ne? He, bu kalkan demiştim değil mi? Kalkanımız şu. Ne? Hakikaten kalkanımız ne? Ne bileyim de bak şöyle bir şey yaptım. Hiç kırılmıyor. Bak. Şunu şöyle bir taktık mı? Bakın. Bu kutu çatışma için böyle burada duracak. Her zaman bunları böyle süper alacağız. O yüzden hep burada duracak. Ve bizim altınlarımız da bu altınlarımızın kutusu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Komutanım siz buraya ne yaptınız? <laughs> Ne yaptık mı? Bir şey yapmadık. Olmadı bir de arka sokaklardaki Mehmet Kal. Ha ama o geliştirilmedi. Nasıl ya?
Onun direkt ucuna bir onu geliştirince getireceğiz. Peki güzel yaptınız mı arka sokaklardaki Mehmet'i? Onun arka sokaklardaki Mehmet bizim ana silahımız. Şöyle sisler. Tamamdır. Ha? Neyse. Her şey tamam, her şey. O arkaya da o kadar büyük, o kadar geniş ki.
Şurasında mavi yapayım mı?